Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da bildirim ışığını nasıl açabilirsiniz? Bunu anlatacağız. Yani herhangi bir bildirim geldiğinde telefonun LED ile arkadaki kameranın flaşıyla sizlere uyarı vermesini nasıl sağlayabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız bizler bu kanalda mobil uygulamalarla ilgili kullanıcılar için kısa yollar anlatıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ayarlar bölümüne giriyorum ve burada bildirim ışığını açmak için en üstte arama kısmına LED yazıyorum. LED yazdığımda uyarılar için LED flash şeklinde bir sonuç çıktı. Buna girdim. Şu anda ben de uyarılar için LED flash en altta görseller bölümünde kapalı konumda. Yani şu anda bir bildirim geldiğinde ışıkla uyarı vermiyor. Bu checkbox'ı açık hale getirdiğimde artık bundan sonra bildirim geldiğinde ışıkla uyarı verecek. İsterseniz buradan sessizdeyken yanıp sönsün mü sönmesin mi bunu da checkbox'tan açıp kapatabilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.